Neden? Evet arkadaşlar, biraz bir tuvalet sorunundan sonra yeniden geldik. Bayağı bir video atmıyorum. Video atmam lazım. İzleyicilerimiz içecek. Yok zaten izleyici. 923 elmasım var bu arada. Yani az değil. Bence burada Emz iyi biraz.
They say she's too wrapped up in herself.
Ay, yeni etkinlik gelmiş, çok iyi.
Hashtag haters.
Tamam. Oh yeah boy. 95 920 oldu. 181 123 elmasım olur olmaz Chester'cığımızı açacak.
Teamwork makes the dream work.
Açacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ay ya, bağırsaklarım çok kötü oldu. Hadi doğru.
I'm so gonna win Zombie by me.
Zorluk zormuş, alırız. Ya kuzenimin kardeşi yatıya kalıyor ve o kadar gıcık ki. Ve ben 1,5 saat falan ablam uyanmadığını sırf onunla ilgilendim. O kadar gıcıktı ki. İkimiz de birbirimize laf sokmaya çalışıyoruz ki. İkimiz birbirimize laf sokamıyoruz. O kadar laf sokamıyoruz ki. Oha lan, buna işlemiyor.
I can finally breathe again.
Ana. Buna işlemiyor. Beni hayır. Çalkalayayım biraz. Eyvallah. Dibinden kalmıştı şaka. Bak dibine kalmıştı demez. Özel zaman hiçbir şey şaka. Minikler işliyor bence. Neyse. Şu şefe şiş minik takım arkadaşlarım öldürmesin diye. Yani gerçekten sırf bu robotu öldürmek için bütün haritayı dolaştım ben. Bunlar bu kadar uzun süre burada kalamıyorum Emz'in zehri ya. Ben de ilk defa Emz'le oynuyorum, bir garip geliyor. Ben ikinci, üçüncü defa Emz'le oynuyorum. İlk defa Emz karakteri çıktı.
Ve ablamın hesabına yetişiyorum yani. Artık ablamın hesabı da benim oldu da. Ablamın eski hesabına yetişiyorum. 32 karakterim var bu arada, yani hiç az değil. Hatta yani az değil, azı bırak çok fazla. Sen bir zıpla. Ya şuradan. Ay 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 arkadaşlar merak edildi. O doğdu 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 biraderim. Aa! Aa, kaç birader kaç. Aha doğdu. Doğdu 8 bit. Hadi. Bir mermide kaç can götürüyor? Burada en iyi Grey'e gidiyor arkadaşlar bu arada. Grey bir mermide bir can götürüyor yani, çok fazla bir can. En iyi karakter Grey birader. Grey'i alacaksın. Topla zıpla para. Kazandık bu arada. Ben yine bir tuvalete gitmem. Yine bir tuvalet sorunu çıktı ya. Lan daha bir dakika olmadı tuvalete gidelim. Alır birader. %1 canı kaldı yani. Aldır sık. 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 Bir mermi kaldı. Aldır. Benim tuvalete gitmem gerek. Bay bay. Hemen zaman arkadaşlar yani. Bir 10 dakikadır yani Mobizen yanımda ama çekemiyorum çünkü iki defa tuvalete gittim. Gray Gray Mahkum Gray. Bu ne? Kaçak Grey'miş bizimki. Ve bu kostüm bu Grey gel diye andan beri ben hiç şu kostümü almam diyordum. Dükkana gelir gelmez aldım. <laughs> Niye? Biraz benim görev yapmam gerek. Çünkü ne? Chester'ı alabilmek için. Hadi bir 90'a falan düşse çok güzel olur. Çünkü 123 elmasım var. Az <laughs> hadi şaka şaka, neresi az, acayip fazla. Bedava bir elmas olsa, bedava bir elmas olsa, bedava bir elmas fazla olsa, bedava 5 elmas olsa anında alırdım. İki hesaptan da farklı. Hesap diyorum ne? İki farklı telefon. Garayım bir özel gücü bir de tek kaldı. Oo, Brock delirdi birader. Lan tek sen mi ateş edebiliyorsun bize? Biz de ateş edebiliriz. Rosa bence burada yakın dövüşü pek ve bir tane arkadaşım yani kuzenim El Primo ya da Edgar'la bunu almış. Edgar'ın canı ne kadar az olduğunu bilenleriniz vardır. Ve son saniye birader. Ay ya üf ya.
And free. Black Book. Evet, 10 saniye sonra delirecek bu arada bu. 10 saniye sonra bunu öldürmemiz imkansız hale gelecek arkadaşlar. 3, 2, 1, 10 kata güç. Artık bir mermi bizim canımızı bitirir. Bir mermi tek atar bana. Eminim artık ona. Bu arada şu bana çok şey yazdı. Özel gücüm bana şu. Bu arada bu artık yok. Benim şu özel gücüm kaçmak oynamam gerekiyor şimdi. Ulan 5 ya da 6 dakikadır ya da 3-4 dakikadır vallahi bununla uğraşıyorum. Vallahi videonun 3-4 dakikası bana gitti. Çabuk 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 çabuk. Hayır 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 hayır. Hayır. Ay ya özel gücüm boşa kullandım. O Rosa vallahi ben kalkan oldu. Rosa olmasa benim kellem gitmişti. Boss geliyor. Boss geliyor. Boss geliyor. Boss. Boss. Ne oldu? Geriye attım. Hayır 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 hayır. Birisi doldu. Çok iyi birisi doldu. Abi bu arada arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ın yani bir 11. günde ya da 6 ya da 5 gün sonra Shelly'nin klasik Shelly yani bedava Shelly kostümü gelecek. Yani iki tane Shelly kostümü olacak. Birisi bedava. İkisi de bedava oldu. <laughs> Bedava olmayan. Bir de abla sen günlük hediyeleri almadığın için abla. Dur bir anlatayım abla. Sen onun eski Brawl Stars yani eski telefonunda sen günlük hediyeleri açmadığın için yani eski hesabından başladığın için günlük hediyeler gelmedi bak. İki tane bedava kostüm sana elmas açabilir. İki tane bedava kostüm. Öyle şeyin bir kostümü var. Ama 5 gün sonra bu değişecek. Hayır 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 hayır. Of öldür. Oo lan. Şu küçük şerefsizler bana 3 mermi de bana tek atıyor. O yüzden Öfkelendim yani. Bir öfkesi dinleme ama. Ama boss benim kaç katım oldu? Bir defa da şunu mermisini yakalanırsam gittim. Bence ben gittiğim için kaybedeceğiz gibi hissediyorum. Evet, Brock kaldı sadece. Ve Brock. Oo, Brock çok pro oynuyor. Doğacağım, doğacağım, doğacağım. Brock kaybetti. Öldük. Dedim ben ölünce maç bitecek diye yani. Kaç orada şey gücüm benim? Oh yeah boy. Paracığım gitti. Ve arkadaşlar 36 param kaldı. Bana ücretsiz para vermeleri gerekiyor acilen. Grey'in yıldız gücünü de açmış bulunmaktayız. Arkadaşlar. Hemen bakalım Grey'in yıldız gücüne. Ne yapıyor? Aa, sopa atıyor. O sopayla düşmanları çekebiliyoruz diye biliyorum. Bir de duvar da kırılıyor diye biliyorum. Bakalım duvar kırılacak mı? Aa, bu duvarın üstünden sekiyor, çok iyi. Tamam. İki tane özel gücü, yıldız gücü, bir de burada çakar gibi. Mutlu olmam <laughs> gerek. Öfkeleneceğim ya. O öfkelenen kadar bir canını eli indirmezsek. Oha yani. Oha yani ya. Bu kadar mı nip olur birisi? Ben de ikide bir böyle pış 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 yapıyorum. Gel gel. Benim ben ölmesem öleceğim ya. Oh ya, oha çok güzel. Gray gizemli bu arada ya. Hayatımda ilk defa güzel bir karakter oynuyor. Gray. İlk defa çıkıyor yani. Bizim sandıklar kaldırıldığı için. Lan bu iki kat hızlandı ama ya.
Poco'ya kaybettik. Poco'nu o baba. Baba mı? İsmini okuyamıyorum ki. Baba Pro bir kişi galiba. Bakarız kaybedince bekleyin. Neymiş ismi? Baba Pro 27. Baba Pro 27. Oh yeah boy. Baba Pro 27. Oh yeah boy. Baba Pro 27. Ya Brawl Pass'i bitirmek istemedim ya. Çünkü şu 85 şey falan bunların hepsini verdiler ama yani. Ben onun 2-3 karakter açtım yani. O kadar da açmadım. İyi, biraz Gale'im olsun, Boss Drama olsun. Ne bileyim Shelly'yi alayım. Bak Shelly'nin kostümü bedavaydı bir de. Shelly'nin şey kostümü bedava olacakmış. Klasik Shelly. Yine biz Shelly olarak bu lafı söylemesem olmuyor. Yıldız gücünü kullanan her zaman bunu söylüyorum. Yine biz pompalıya 8x 8x kattık. Kattık bu arada. Takmadık. 8x kattık bak. Ya şurada dürbün yok mu silahın bak. Dürbün gelmiyor. Kattık dedik. İçinde. İçine bir dürbün duygusu var bunun. Yani. O yüzden dürbün takmıyoruz. İçine dürbün takıyoruz ki. Mermi. Yani mermiler böyle şeyle bir bütün olsun. Bir bütün olsun yani. Dürbünle bir bütün olsun diye içine 8 istiyoruz birader. O yüzden ve ben de burada saklanarak 5 saat hayatta kalmaya çalışıyorum. Hem bugün videomuzda 4 karalık bağlandı. Boss'tan kaçmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki de kaçamıyoruz. Bay bay. <laughs> Aha, aha, aha. Vallahi bu. Frengi oluyor. Frengi yapabilirsiniz bu arada bunu. Shell'in özel gücüyle ya da Gale'ın özel gücüyle Frank'in özel gücünü aktif böyle. Frank sallıyor ya. Tam o sırada Gale'ın özel gücünü basarsanız şey oluyor. Yani kullanamıyor özel gücünü. O sen aa fakir, Allah fakir, adam olma.
Anacığım. Anacığım. Anacığım 8x'le birleş. 8x'le birleş. Yine tarabalı gibi sıktı. Ben bunu öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Net öldüm. O ölmedim. Geri at 2-3 saattir. Hadi sık. Oha ölmedim lan. Çok iyiydi. Hadi bu hayatta kal birader. Anacığım. Kaybettik. Oha! Kaç lirıl, kaç lirıl, kaç, kaç lirıl, kaç lirıl, kaç, kaç lirıl, kaç lirıl, C, T, S, kaç, kaç bo, kaç bo, kaç, kaç bo, kaç bo, kaç, öldüm bo, öldüm bo, doğayım mı, öldüm bo, bir saniye kala mı, öldürsün, pislik bo, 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 bo. Neyse akşamını kapatayım, boş yapmak yerine. Hemen biz tamamen biz bir şeklimizi alabilmek için bizim bu
Old Gale's gonna make it.
Yeni alıyoruz. Sonra tek hesaplaşmaya geliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.